Bir fidan dikildi bir buçuk asır önce.
Osmanlı döneminde bin sekiz yüz altmış sekiz yılında kurulan Kızılay, savaşta yaralanan askerler için geçmişten günümüze yardım ve iyiliklerle genişleyerek dünya çapında bir yardım kuruluşuna doğru evrildi. Kızılay Alanya Başkanı Mehmet Dikici, Kızılay iyiliğin ve yardımın amiral gemisidir dedi.
İnsan diyerek ayrım yapmadı. Tüm ihtiyaç sahiplerinin yaralarını sardı.
Kızılay tabii yüz elli üç yıllık e, iyiliğin amiral gemisi olmaya devam ediyor. bin sekiz yüz altmış sekiz yılında işte o zaman Osmanlı'nın e, özellikle de tıp doktoru olan subaylarının kurduğu e, bir iyilik hareketi. İlk kuruluşunda tabii e, savaşta yaralanan askerlere yardım için kurulmuştu. Sonrasında bu iyilik, yardım değişik şekillerde tezahür etti ve dünyanın neresinde bir insan ızdırabı varsa Kızılay hiçbir zaman din, dil, ırk ayrımı yapmadan, siyasi görüş ayrımı yapmadan mazlum insanların, yardıma muhtaç insanların yardımına koşmaya çalıştı.
Alanya'da yaptıkları çalışmalar hakkında bilgi veren Dikici şu sözlerle çalışmalarını dile getirdi.
E, Alanya'da da biz e, hamdolsun iki buçuk yıldır e, bu bayrağı, iyilik, iyiliğin amiral gemisinin e, iyilik bayrağını taşımaya çalışıyoruz. E, çok şükür e, Alanya'da da e, yönetim kurulu üyelerimiz, e, üyelerimiz, e, gönüllülerimiz, işte gençlik kolları, kadın kolları e, dört elden hamdolsun e, iyiliği yaymaya çalışıyoruz. Bugüne kadar da Alanyalıların bize gösterdiği teveccühe de teşekkür ediyorum. İnşallah nice e, yüz elli üç yıllara diyorum.
Tarih boyunca Kızılay'ın vefakar çalışanları ve gönüllüleri sadece yaraları sarmakla yetinmediler. O yarayı sardıkları bezi, hastane kıyafetlerini ve gerektiğinde maskeleri de ürettiler.